Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Altın Olta adlı bir uygulamayla beraberiz. Arkadaşlar bunun amacı şu. Ekrana dokundum. Bu. Buradan kasıyor şimdi, balığı tutaraktan kasıyor. Balık atlıyor, dönüyor, geliyor. Kasıyor. Benim yetmiş altı tane balığım varmış şu anda. Anladığım kadarıyla öyle. Ödemeye geldiğimizde diyor ki yüz balık bir altın diyor. Eğer öyleyse çok saçma çünkü ben epey bir kasmam gerekiyor. Kasım'da en fazla kasacağım yirmi beş, çünkü ben fazlasıyla sıkılırım. yirmi beş liraya da talep et demeye yeter kalediniz yok diyor. Markete gitsek şu şekilde bizim şu anki hesabımız şu. Bize aldırmaya çalıştığı hesap, bak hesaplar on beş günlüktür diyor. Patron hesabını aldığımızda saatlik iki yüz balık basacağız ki, aynen iki yüz adet balık basacağız ki bizim elimize bir gelir geçsin. Şu şekilde daha bastım. Ay geldi gitti ya, kaçırdık, dur. Hadi. Hı. on sekiz liraya patron hesabı istiyor. Ben de on sekiz lira verdikten sonra bir yapmanın anlamı yok. Burada saatlik gireceğim, böyle dokunacaksın, geçeceksin. Şimdi bak ne diyor? Merhaba arkadaşlar, davet ederek davet ettiğin her kişinin her kazandığı tutardan diyor. Bak tutardan, kazandığı tutardan. Hani sen de balık tutacaksın da ondan şey yapacaksın da yüzde onunu kazanırsın demiş. Referans numaram Sezercaan. Hadi sen de vesaire vesaire, iki tane aile. Yani tavsiye etmiyorum fazla. Çünkü çok değişik ve zor bir oyun. Çok saçma, hani hızlanması da yok, yavaşlaması da yok. Görüyorsunuz şu sabit ya, şurası sabit. Burası dokuz olacak, on olacak, yirmi olacak. En son şurası beş olacak ki siz bir bok kazanabilirsiniz. O da seksen olacak burası sonra vesaire vesaire. Yani anlayacağınız ben e, fazla çok vakit öldüren bir oyun olduğunu söyleyebilirim. Yani günde hani beşten bassan en fazla yapacağın ne kadar? beş, on, beş, en fazla bir lira yapabileceğin günlük. O da stabil, hani hiç uyumayacaksın. Gireceksin çıkacaksın, gireceksin çıkacaksın, gireceksin çıkacaksın. Günlük bir lira yaklaşık olarak bir ayda yirmi beş lira ya da otuz beş liraya kasabilirsin. Belki de değişir. Hani e, şurada yaptığımız şeyleri markete gitsek, mesela saat yirmi beş liralık şeyden alsak, hesaptan alabilsek kendi kazandığımız parayla <clears throat> Hadi. elli liralık mı? Bu on sekizi daha demin ki. on beş mi? Yani bu da beş lira dedi. beş yapınca ben direkt ben buna bastım diyelim, mesela kabul edecek mi? Onun gibi şey, yani gereksiz bir oyun olduğunu söyleyebilirim. İsmi de Altın Olta diye geçeceğim. Geçeceğim. Altın Olta ile para kazanma yazacağım direkt. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, videolarımı izlemeyi ve istek e, videolar atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bu arada tekrardan söyleyeyim. Bu benim kodum Sezercaan. Görüşmek üzere.